Evet arkadaşlar, aşı aşılıyoruz tekrardan. Ha, geldi mi yeni dalı?
Yeni dal getirdim, evet. Bu golden arkadaşlar, bakın çilli.
Ne?
Kabuğu çilli oldu mu golden olduğunu anlayabiliriz.
Evet, o çilli çilli ağacı oldu muydu hemen anlayabiliriz.
Şurada göz olan yere kadar bakalım, göz olan yerden keselim. Şurada var bir göz.
Allah Allah, niye netlemiyor? Şöyle bir silelim kameranın önünü. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, köyde kamera bile tozlanıyor yani.
Hayat.
Evet, biri ters götürüyor arkadaşlar, bakın.
Şey götürürler işte, ters götürüyorlar ya. Nereye götürüyorlar tersi?
Ne tersi bakalım.
Evet abi, hayvan tersi.
Evet, inek tersi.
Nereye götürüyorlar? İnek.
Bakalım nereye götürecekler.
Bak çekelim şöyle, kamerayı yakınlaştıralım.
Evet.
Motoru da orada. Şuraya diyorlar. O kim lan o? Şu, şuraya işaret yaptı.
Bu şeyi götürürlerdir ya.
Allah Allah. Şuraya işaret yaptı değil mi? Şuraya. Allah Allah. Orada kim şey tarlası var? Şurada. Şu araya gireceğiz diye.
Kendim öldü.
He, arkadaşlar işte Çandır Mevlüt var burada. Onun tarlası. Herhalde.
Evet arkadaşlar, kabuğu arıyoruz.
Tam tersine şey oldu. Geçtik divan. Sen çek bir. Sen yap, ben çekeyim. Da şuraya çekelim. Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, bu kamera çeken arkadaşımız ağamız şey diyor ama şansa diyor, ben şansa bile inanmam. Nasip yani, ben bunu inanarak yapıyorum. Tutacak Allah'ın birisi.
Evet.
Olacak yani. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Aynı kendi gözü gibi oturdu kaldı yani.
Evet, otur kalır.
Hamdolsun. Evet arkadaşlar, bunu bir kere de kullanmayalım da.
<clears throat> Lan kullan gitsin, bir şey olmaz. İp fazlaysa.
Yok, fazla değil, almadı elimizi tabi.
Bitti mi?
İkiye bölüyoruz. Evet, ikiye bölüp uzatma taktiğimizi burada da kullanıyoruz. Pratik şeyimizi, bilgimizi. Evet.
Şöyle yapalım, yakınlaştıralım. Ha.
Uzatalım ipimizi.
Yakınlaştıralım. Şöyle ağacı gösterelim.
Uzatıyoruz ipimizi.
Sar bakalım iyicene.
Evet arkadaşlar. İşte üstten vurmazsak böyle elimizi yukarı kaldırmak zorunda kalacağız. Görüyorsunuz. Ta yukarıdan saracağız. İşte şuradan şuradan vuraydık arkadaşlar.
Hadi bak yukarıya.
Kolayca döndürüydük elimizi. Ama şimdi epey bir
Uğraşıyorsun.
uğraşıyoruz.
Ya işte
Durun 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 durun. Gözü kapattık. Gözü kapatınca olmuyor.
Biraz üstten. Evet.
Yolan süyer yine süyer. İp, işte ipi ayırttırır. Ayırttıramaz değil mi?
İpi arttırmaz, ip ince kalın olsa. Şöyle elimizi basalım da. Elma gözü zaten ince olur, hemen açılıyor.
Açılır değil mi?
Şey yapar yani.
Evet. <clears throat>
Arkadaşlar izleyin işte. Köy videolarını çekmeye devam edelim.
Köyden hayat. Köyde hayat değil mi?
Siz izledikçe biz
Evet abi, yeni videolar atmaya.
yeni videolar atmaya şevk duyarız. Daha hızlı video çekmeye başlarız. Evet. Bu tamam.
Şunları da atacağız değil mi bunları?
Bunu atacağız.
Bunlar artık işi bitti. Şunları al da atalım. Toparla şunları.
Daha bir daha açacağız ya. Şimdi
Açıla bakalım. Nohudun üstüne atmışsın tam da onu da var ya.
şurayı bir
Evet.
T şeklimizi yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Evet bakalım. Yap bakalım. Şey, T şeklini.
Şöyle hafifçe kabuğu açıyoruz.
Aç bakalım. Rüzgar da var lan.
Arkadaşlar rüzgar da vardı ama bunun zamanı ne zaman diye soracak olursanız yirmi bir Haziran'da başlayıp on Temmuz'a kadar devam eder.
Rüzgar da çıktı. Yani bir ay bir süre. Bir ay değil.
Bir ay değil, yirmi günlük bir süre. Evet arkadaşlar, yirmi bir Haziran ile on Temmuz.
on Temmuz yani yirmi yirmi beş gün öyle mi?
Tam yani sıcakların en yoğun. Evet, sıcakların en yoğun olup günlerin en, en uzun olduğu zamanda bu aşı
yirmi gün. yirmi yirmi bir gün oluyor işte. yirmi bir gün aşı yapılır. Öyle mi?
öyle öyle.
yirmi bir gün boyunca bu aşıyı yapın.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, aynı kendi gövdesinden çıkan bir göz gibi kaldı Allah'ın izniyle.
Evet.
Şu ip uzatma pratiğimizi bir daha kullanalım.
Işığını açalım.
Tam ortalayalım ipimizi. Evet, bir elimiz şurada dursun tabii şöyle. Evet, yanlış yaptık.
Hemen ben şunu asılayım.
İşte ortadan asılan
Bak. Asıldım arkadaşlar. Tamam.
döndürerek, evet tamam.
Tamam. Sonra sonuna kadar asılın. Evet.
Evet. Elma gözünü ağzımıza kattık. Ağzımız da acıdı.
He, he, bunlar acı oluyor değil mi?
Oo, ama tavşan sever
Her ağacın şeyi acı oluyor ama ne bileyim o hayvanlar seviyor bunu.
kabuğunu.
Evet. Bunu yiyor. Soğuk havalarda değil mi?
Evet.
Yiyorlar. Soğuk şey yaz aylarında yemezdi.
Evet arkadaşlar, fazla konuşamıyoruz.
Kış, kış aylarında.
Görüyorsunuz ellerimiz konuşuyor. Biz pek konuşamıyoruz şu an, ellerimiz konuşuyor.
Evet. Allah ne diyor bak, bir saatte diyor.
Evet, elhamdülillah.
Saatte yüz lira diyor, on saatte on milyar diyor.
Hesabı on numara. Evet, başka elma şöyle darayalım gözlerini.
Eline hesap. Yürü hadi gidelim, yeter ya.
Yok gitmez gitmez. Bu bırakır mı?
Atılmaz.
Bu kenara koyayım.
Topla.
Geç.
Allah uykum da var ya. Hadi gidelim. Hadi yeter gidelim hadi ya.
Yeter dedi, çıktı işin içinden arkadaşlar.
Evet, çekelim. Evet.
Gidiyoruz.
Evet.
Lan şu elmayı da açlasak mı ki ya?
Ha, hangi? Açıla. Açılacağız açıla.
Bilemedim ki.
Yeter dedi çıktı öyle.
Evet arkadaşlar, bunu da açla dedim, çıktı.
Açılama ve hatta gidelim. Hiç kesme. Uğraşma.
Evet, koptuk hala, açlayacağız. Evet, makas olmadığı için elimizde kırıyoruz.
Şarjı da yok. Telefonu hadi gidelim ya.
Vallahi. E ne yapacağız diyorsa.
Ayırttın hadi oradan la.
Ne yapacağız o zaman, şöyle yapacağız.
Ayırt ikisini de çek o, o suya.
Yok olmaz olmaz, dur. O kabuk tutar onu. Çok. İşte bu tam kabuk tutar onu.
Hadi bana. <laughs> Şarjı yüzde bir.
Yüzde birse ne yapalım? İşimizi mi bırakalım?
Yok. Videonun sonuna kadar bari yetse.
İnşallah yeter arkadaşlar.
Şarjı yüzde bir.
Evet, elimizden gelen hızlı
Hay, hayreti.
gayreti, gayreti, pratiği yapmaya çalışıyoruz.
Hayret mi gayret mi? Her hayret bir gayrete mi aşıktır? Her gayret. Öyle. Şu, şu ot da güzelmiş la. Var iş. Çok güzel. Ot, ot da tombul tombul görüyor musun?
Evet, bir iş yaparken konuşamıyoruz arkadaşlar. Ne bileyim, dikkatimiz işe gidiyor herhalde.
Evet abi, tombul baby tombul.
Tamam.
Tamamsa açıla.
Evet, bismillah diyoruz. Şuradan bir, bir T açıyoruz.
Şu, şu otların üstüne olmasını var ya bir severeyim. Şunun üstüne şöyle tırnakla şöyle.
Oo, bu elmanın kabuğu çok kalın ha.
Şöyle ince ince
Acayip kalın bu elmanın kabuğu.
şöyle ince
Evet arkadaşlar, bu elmanın kabuğuna anlam veremedim ben. Çok kalın.
incecik incecik.
Demek ki tam değil yani.
Evet. Çok deli bir elma. Aşırı delilikten şey yapan, deliren bir elma.
Kabuğu bile kalınlamış. Evet, golden elmamızı buraya hop maşallah yerleştiriyoruz.
Şarjımız da az olduğu için arkadaşlar.
Elimizi hızlı tutuyoruz. Sizlere bu görüntüleri
Bak işte motorcu aşağı gidiyor da. Tamam işte.